Heh, başlamış. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Liseli Motorcu. Bugün motosiklet seçimi hakkında bir konuşacağız. Yani motosiklet seçimi hocam çok önemli bir karar. Bunu verirken nelere dikkat edeceğiz? Hani direkt herkes e, hiçbir şey düşünmeden Honda, Yamaha, Suzuki gibi şeyler istiyor. Yani bunu herkes ister, bu da hakları yani. Ama şimdi hocam ilk önce tarzınızı belirleyeceksiniz. Ondan sonra ailenizin gelir düzeyi. O çok önemli. Hani babanız da ister size en, en iyi, en pahalı motoru almayı ama yani yaşam standartlarına göre olan bir şey bu. Hani direkt Y Z F, C B R demek yanlış. Çünkü babanız da üzülür bunu a, alamazsa, onu düşünün biraz. İkinci, e, işte tarzınız yani Super Sport Naked. Üçüncü, e, fiyat araştırması. Hani kendi bulunduğum çevreden örnek vereyim. Lifan Emisol Çin malı. Şu yukarıda bir mağaza var. Orada üç bin sekiz yüz elli lira. Aynı motoru bizim dükkanda üç bin elli liraya veriyoruz. Maksimum hani tanıdık gelir. Akraba makraba onlara üç bin lira. Ama adamlar yukarıda üç bin sekiz yüz elli lira yazmış, bir de kampanyalı fiyatmış. Ya yalan ya. Yani motorun gelişi zaten yani bize kar yaptırıyorsa o adamların yaptığı karı siz düşünün. Motor başına yaklaşık yani bir milyar, bir milyardan bir buçuk milyardan fazla kar yapıyor adamlar. O da deli para ve yani bence birazcık harama kaçıyor. Bu dolandırmak yani çevreyi. Motoru ederinden biraz, oh, ederinden fazla pahalıya satmak. Ee, bu hocam motosiklet seçiminizi bunlar üzerine değerlendirin. Bir de hani ben şeye baktım seçerken. Ben biraz tek olmayı, özgün olmayı severim. Çevremde hangi motosikletten yok gibi düşündüm ve ona göre seçtim. Benim bu Balıkesir'de M T yüz yirmi beş bir tane mi neydi yani ben aldığımda, o da kaza yaptı galiba. Sonra sıfıra düştü. Sonra ben aldım bir de. Şurada bir ışığa yakalanam ya, dinlenem. Ben bunlara dikkat ederek aldım. Allah'a şükür oldu. Yani Çin malı alacaksınız da fazla önermiyoruz ama Çin'de de abi bir iki marka var kaliteli. Hani Çin ucuz. Yani çünkü işçi çok orada. Şu öyle düşünün. Hani Çin kalitesiz değil. Lifan mesela, adamlar araba üreten bir şirket.
Işık mı yanacak lan? Heh, yanacak. Araba üreten bir şirket adi motor üretip kendi adını kirletmek istemez yani. He, bir de bu sizin özene bezene seçtiğiniz motosikletleri çalan şerefsizler var. Ee, onlardan da bahsedeyim. O hırsızlar, şerefsizler. Benim şimdiye kadar üç bisikletime ayrıyetten bir sürü boncuklu silahımı çalmışlardı küçükken, küçüklükten. O yüzden onları hiç sevmem. Yani onlar bütün küfürü hak ediyorlar. Benim küçükken harçlıklarımı e, biriktirip aldığım boncuklu silahları çalmışlardı. Şerefsizler. Üf, neyse. Onun için abi ne yapacağız? Hani hırsıza kilit dayanmaz. Bu doğru bir söz. Ee, ama ne yapabiliriz? Hocam bir kere motoru park ettiğiniz yer geceleri e, insanların gördüğü, geçtiği bir yer olması çok önemli. Ama hani mal gibi işte burayı insanlar görüyor lap diye bırakayım, yok. Ona kilit bağlayacağız. Ama hangi kilitlerden? Ee, bir tane ön tekerleğe zincir kilit gider. Arka tekerleğe alarmlı disk kilit. Tamam, bir direksiyon kilidini de açarsınız. Üstüne bir de hocam şey yap. Örtü. Çünkü örtü de çok önemli, caydırıcı bir unsur. Ben kendim kullanıyorum. Yani bunlar yola baktığı için yola bakan bir yerde hırsız orada fazla zaman kaybedemez. Öyle düşünün. Yani dikkat çeker yolun orada. Ben kendim şahsen öyle bir yere koyuyorum. Hani bir iki aydır da hiçbir şey olmadı.